Selamlar. Bugün yüz günlük challenge'ımı on ikinci gününü tamamladım ve tartı günü. Yüzüden erkek arkadaşım ve kendim için hazırladığım yulaf tostunun harcını çıkartıyorum. Şimdi onu yapacağım. Çünkü diyetisyenime aç gitmem gerekiyor ve çok acıkıyorum eğer sabah kahvaltısını kaçırırsam. Sabah sabah çok emek verdiğim için de tüm aşamaları çekmişim. on iki gün olmasına rağmen özellikle hiç tartılmadım. Motivasyonum düşmesin diye. Bu da beni biraz strese soktu. Mideme kramplar giriyor stresten. Büyük buluşma için gidiyorum. Burada diyetisyenimi bekliyorum. İlk hastası benim çünkü. Ve sonuç. on iki günde seksen dört kilodan yetmiş sekiz nokta yediye düşmüşüm ve üç kilosu yağda. Erkek arkadaşımla kilo iddiasına girmiştik ve ben kazandım. Burada hakkım olan parayı cepliyorum. Bakalım yüz lira hangi ciklete yetecek? Şimdi sabah kahvaltımı yapacağım. Erkek arkadaşım dedi ki bak böyle tutma, dökersin. Ben de döktüm. Görevimi başarıyla tamamladım. Yanıma da bir tane ara öğün almıştım. Onu da yedim. Ardından market alışverişine gittik. Eksiklerimi tamamladım. Evde yemek olmadığı için üç tane hurma topu daha yedim. Şimdi akşam yemeğini yapmaya çalışıyorum. Bu da beni çek diyor, şov yapacakmış. Etrafı da biraz dağıtmışız tabii. En sonunda yoğurt barımı yaptım, yarınki ara öğünlerim. Gece de ojelerimi sildim. yüz günlük challenge için beni takip edin.